Üç Kuruş'ta yeni bir dönem başlıyor. Artık dizi Çukur gibi mahalle kavramına geçti. Bundan sonra Çıngıraklı'ya elini kolunu sallayan giremeyecek. Düşman karakterlerden Korkmaz'a veda etmek üzereyiz. Dizinin reytingleri ortalamanın altında olduğu için reytingleri uçuracak yeni isimle görüşmeler başladı. Diziye farklı bir karakter girişini yapacak. O ismin de kim olduğunu salı akşamı saat sekizdeki paylaşacağımız daha detaylı videomuzda açıkladım. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Kartal Efe arasındaki gerilim devam ediyor. Ama ikilinin yine de birbirlerinin ölmesine izin vermeyeceğini biliyoruz. Senarist bize Çukur'daki Vartoğlu Yamaç imajını Kartal Efe olarak da gösteriyor. Bu ikili öz kardeş olmasalar da Vartoğlu Yamaç gibi iki bambaşka karakter birbirlerine çok uyumlu ve sadık olacaklar. Ferhan'ın ise artık gizli seri katil konusu bitti. Kimliğini bilmeyen yok. İntikamlarını aldıktan sonra kendi rızasıyla hapse girebilir. Aynı zamanda tedavi olması da gerekiyor. Eğer dizinin konusu daha fazla genişler ve uzun soluklu devam eder ise Ferhan karakterinin ilerleyen zamanlarda diziden ayrılma ihtimalinin olacağını da söyleyelim dostlarım. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.